Hayırlı günler arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyelim. Allah iyilik, sağlık, huzur, mutluluk versin herkese. Bugün benim misafirlerim var arkadaşlar. <laughs> Söylemiştim ya, benim YouTube arkadaşlarım geldi Bozkuş'tan. Ee, artık biz kardeş olduk. Arkadaş demeye gerek yok bence. Biz kardeş olduk. Kardeşlerim diyelim. Ee, ben şimdi sizlere onları göstereyim. Nazife tutmuyor sağ olsun bana. <laughs> Kameracı, kameracı Nazife.
Kameraman olduk.
<laughs> Nazife tutmuyor. Ben şimdi onları göstereceğim sizlere. Bakalım göstereyim arkadaşlarımıza.
Onu da açtık.
Ben ar-
Tek güzelsin.
arkadaşlar ben bir hoş geldin dedim ama şimdi tekrar sizlere hoş geldin diyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Perdemi kapattım çünkü her taraf benim iki taraf cam olduğu için daha da karanlık gösteriyor bak şöyle. Hoş geldin Çiğdem.
Hoş bulduk. Kusura bakmayın, ben biraz rahatsızım.
Ayağınıza sağlık. Rahatsız Çiğdem, geçmiş olsun.
Sesim de kötü. Sağ olun, Allah razı olsun.
Nazife hoş geldin.
Hoş buldum. Sevil ablacığımın takipçileri merhaba.
Sağ ol. Hoş geldin Cemile.
Merhaba değerli takipçilerimiz, Sevil ablanın bugün evine oturmaya geldik.
Evet.
Cümleten selamünaleyküm diyoruz.
Aleykümselam.
Bazı takipçilerimiz ortak.
Hepiniz hoş geldiniz. Evet.
Onlara da buradan kucak dolusu selamlar
Evet.
Hepimizden selamlar, sevgiler.
gönderiyoruz. Ben Çiğdem'in köy yaşamı.
Ben Nazife'nin köy hayatı.
Evet.
Ben Cemile'nin köy hayatı. Uşak Bozkuş köyündeniz. Üçümüz bir.
Biz köylü olduğumuz için <laughs> köylü
Ben de Sevil'in günlüğü. <laughs> Bu da benim Emine arkadaşım. Hiç inan ki benim bugün şeyler görünmüyor.
Şey aslında hava, aslında güneşli de değil hava ya.
Beni zaten tanıyorlar her zaman. Görüyorlar, <laughs> biliyorlar.
Güneşli, güneşli ondan oluyor. Güneşli olduğu için.
Ee,
Perdeyi çektik arkadaşlar ama o tarafın bakın. Bu tarafı çekmedik, gene hiç görünmez. <laughs> Neyse bakalım.
karanlık da çıkıyor.
Güzel görüntü.
Bugün biz Sevil ablaya ziyarete geldik. Uşak, Uşak Bozkuş köyünden dolaşam gelem dedik.
Evet.
Sevil ablam çağırdı. Bugün misafirliğe geldik.
İyi ettiniz. Allah
İyi ki de
Evet,
razı olsun.
geldiniz.
e, çoğu takipçilerimiz, to-, çoğu takipçilerimiz ortak zaten, aynı Uşaklı olduğumuz için.
Ayaklarınıza sağlık. Evet.
E, tabii ki Sevil ablamın günlük e, izleyicilerinden biz de takip isteriz.
Yaşamdan.
<laughs> Bizim kanala da abone değilseniz abone olursanız mutlu oluruz.
Sizlerden de bize istiyoruz.
İnşallah işte ortak olduğu için
<laughs> Siz arkadaşlar çekmeyecek. Bugün sen çek dediler bakalım. Biraz ben çekmelerini istedim ama onların özgür iradesi.
biz çekmeyem dedik. Ev sahibine haksızlık oluyor çünkü izlenmeler
Sıkıcı oluyor.
Haksızlık olmaz ya, ben size şey veriyorum.
Sıkıcı oluyor.
Evet, sıkıcı oluyor diye çekmek
Evet.
sıkıcı. Şimdi Sevil ablam paylaşıyor.
istemiyorlar.
O gün izlendi mi? Ertesi gün ben paylaştığım zaman mesela Çiğdem izlenmeler ne desen olmuyor. Hepimiz aynı çektiğimiz zaman değişik oluyor.
Egale. Can sağlığı.
Sade ev sahibi çekiyor.
Ey.
Çok karnına yemek yemiş, yemek gibi bir şey oluyor
<laughs>
Evet.
değil mi?
<laughs>
O zaman da haksızlık olacak. Ben sizde çektim ama bak. <laughs> Cemile gelirse sen de çekerim, ona göre söyleyeyim.
Olsun. Biz senin biz senin kanalın küçük diye izin verdik.
Çek çek sen, çek sen Sevil abla. Sen, sen gelirken başla çekmeye.
Tamam. Sağ olun. Ben küçük kanalım diye bana izin veriyorlar da kendileri çekmek, çekmiyorlar yani.
Ya biz ev sahibine haksızlık olmasın, izlenmesi düşmesin diye şey diyoruz.
Allah razı olsun.
Düşmez, düşmez.
Biz de çok büyük kanal değiliz aslında.
Allah herkesin nasibini kendine verir inşallah.
Amin amin.
Seni izleyen beni izlese bir, hiçbir fark etmiyor. Bir kişi kaç tane kişi izleyebiliyor. Hep bana yazıyorlar mesela şu kanallara, şu kanallara Vedat amca selamlar olsun. Allah razı, Allah razı olsun. Diyor ki şunlara şunlara da git, ben onları izliyorum.
Mesela Ayşe Çetin Alkoç ablam da öyle. Allah razı olsun, selamlar olsun ona da.
Evet.
Çok kişiler bana mesela kanal tarif ediyorlar. Biz onlara gidiyoruz, siz de gidin, tavsiye ediyoruz diyorlar.
Evet, buradan
Gidiyorum ben, çok kanallara gidiyorum mesela. Onlar da kalkınsın.
Biz maalesef
Ayşe Alkoç ablamıza da buradan selam yolluyoruz.
Onları da kırmak istemediğim için de. Evet.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, bir kanal arkadaşım var. Biraz önce bana mesaj atmış. Çiğdemciğim bugün siz Sevil'e gidecekmişsiniz. Benim ismimi söyler misin demiş.
Selam göndermişti. Evet.
Ayşe'nin nefis yemek tarifleri diye.
Yemekleri. Evet.
Ee, kanal arkadaşıma destek olursanız sevinirim. Sesim de anlaşılmıyor ama anlatabildiğim kadar. Bir bakın videolarına, hoşuna giderseniz destek olursanız sevinirim.
Evet. Doldurması gerekiyor. Yardımcı olalım arkadaşlar.
Evet, saati de olmadı yazık.
Saatlerini doldurması gerekiyor.
Çok uğraşıyor, canlı açıyor.
Akşam ben de canlısına gittim.
Saatini doldurması lazım.
Evet, saatini doldurması lazım. İzleyelim inşallah.
Ondan sonra yine bir arkadaşımız Müzeyyen Topçu.
Yardım edelim herkese.
O da dolduramamış.
Evet.
O
Evet.
Evet.
arkadaşımıza destek olursanız.
Ben de ona komşuyum.
Çok iyi birisi.
Gidiyorum bütün videolarına.
He, çok iyi birisi, evet.
O da doldursun inşallah.
Ona da destek olursanız o kanalda, evet, o
Emekli öğretmen.
Evet.
kanalda ürerse iyi olur arkadaşımız destek amaçlı.
Hı hı. Buradan bütün toplu izleyicilerimize ve ayrı ayrı izleyicilerimize selamlar olsun inşallah. Aklıma gelenler benim Medine Çalışır var.
Sen bir daha tekrarla çalışacaksın.
Ayşenur, Ayşenur, Elif Ada, Funda.
Tekrarlayacak mısın Sevil? Benim sesten anlaşılmamış olabilir. Ayşe'nin nefis yemek tarifleri diye.
Evet. Ayşe'nin yeni nefis yemek tarifleri ben de izliyorum arkadaşlar. Siz de izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel tarifler veriyor.
Emekli hemşire kendisi.
Evet, emekli hemşireymiş. Bak onu ben bilmiyordum.
Müzeyyen Topçu da emekli öğretmen.
<laughs> Şeyle dedi, Çiğdem'le ben Instagram'dan da görüşüyorum dedi zaten akşam.
Evet, telefonda da konuşuyoruz.
Görüştük. Evet.
Medine Çalışır ablam dedi onu bana.
Evet.
Evet.
Müzeyyen Topçu dedi. Ben ondan gördüm, ondan dedi.
Bana da
Oradan gelmiş mi?
Aynen bana da.
Buradan gelmiş o bize. O Allah razı olsun Müzeyyen Topçu söylemiş bizim ismimize.
Aynen aynen bizi beni de o söylemiş.
E, numaralarımız ulaşmış, konuştuk.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Onun da oğlu var hasta.
Sen size nasıl ulaştı numaraları? Ben verdim numaralarınızı.
Sen söyle.
<laughs> Sürpriz yapacağız dedi. Sürpriz yapacağım. Sakın söyleme dedi, ona verdim.
Rıdvan oğlu varmış, e, yatakta yatıyormuş.
Evet, şeyli, rahatsız.
Allah şifalar versin.
Telefonda görüşüyoruz.
Rıdvan oğlu varmış Medine ablamın.
Amin amin.
Allah'ım şifalar versin. Kendi İstanbul'da oturuyormuş.
Amin. Amin.
E, ne mutlu bizlere, değerli takipçilerimiz ulaşıyor, görüşüyoruz.
Allah bütün, evet, seviyorlar.
Allah hepsinden razı olsun.
Allah razı olsun.
Dün akşam üzeri de Afyon'dan Selma diye takipçim geldi. on dakika ayaküstü çok e, geç vakitte geldiler. O, hemen on dakika görüştük, konuştuk.
Hmm.
Ona da buradan sevgilerimizi gönderen.
Herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar ben Emine arkadaşıma da telefona verdim. Geldim arkadaşlarımın yanına böyle birazcık böyle beraber sohbet edelim. Ben de görünün onların yanında ya. <laughs> Açık katı bulaştık bir şeyler şöyle yanlarda oturayım da. <laughs>
Bizim kanalımız da çok büyük değil ama sana bakınca biraz ilerideyiz işte.
Ben
Biz de,
Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü.
çok geç ilerledim ya. Benim çok, siz
Şimdi bu
biz de ama Sevil abla.
dua edin ki biraz daha erken açtınız.
birinciliğe doğru daha iyi gidiyor.
Siz de biraz daha erken açtınız.
Evet.
Dua edin ki daha şanslısınız ondan. Çünkü gittikçe YouTube'un kuralları zorlaştırıyor sürekli gün gün.
Zorlaşıyor.
Öyleymiş.
Benden sonra açanlar da beni şanslı buluyor. Hep ben canlılara girdiğim için söylüyorlar öyle.
Nasıl bir şey diyelim bu? Ben aslında kıştan açacaktım. Cesarete gelemedim, gelemedim. Açsam iyiymiş.
Öyle oluyor zaten.
Kardeşlerim sonunda zorladılar beni. İlla ki dedi Leyla kardeşim aç.
Üç bekledim, düşündüm.
Evet, ben neredeyse altı ay düşündüm desem <laughs> cesarete gelip açamadım.
Kolay değil.
Aynen ya, insan çekiniyor ediyor.
Her bir insanın yapabileceği bir iş değil.
Evet.
Çok zor.
Zor, zor arkadaşlar. Gerçekten girmeden önce mesela Çiğdem arkadaşa ben ilk yeni girdiğimde mesaj attım. Dedim mi bana yardım eder misin? O dedi ki bana bir sorsaydın zorluklarını sana söylerdim. Çok zor bu iş dedi.
Sana da dedi.
Ama <laughs> gerçekten bu işe girmeden ben inanmazdım ki
<laughs> Ama sormadan.
Danışmak gerekiyor.
belki istemiyor, açtığımı istemiyor diye düşünebilirdim. Arkadaşlar sizler de belki öyle düşünebilirsiniz ama gerçekten iyice bilgi edinin, öğrenin, öyle girin bence. Hemen oluverecek gibi geliyor insanlara, çok kolaymış gibi geliyor ama hı, her şeyin güzelliği var.
Ama Sevil abla şöyle de lafını kestim. Şöyle de bir güzelliği var. Dün beni mesela sana Afyon'dan takipçim gelmiş. Ben bu kanalı açmasam
Nereden
Evet. Hayır,
nereden gören?
göreceğini.
iyi değil demek istemiyorum Cemile.
Ne güzel takipçilerimiz oldu.
Evet.
Biraz daha ö-
Uğraşması zor.
Ne kadar güzel. Mesela bak o, hepimiz de aynı şeyi hissediyoruz.
Zor.
Ne kadar güzel. Gerçek öz kardeş gibi oradan bizim kardeşlerimiz oldu mesela. Nasıl samimi, nasıl güzel severek seyrediyorlar.
Bu da bir ya mesela bir yemeği pişirmeden, bir mesela bir şey yemeden bayağı emek sarf ediyorsun.
Allah razı olsun hepsinden.
Çok sarf ediyorsun. Bir saat, iki saat, üç saat olan yemek beş dakikada yeniyor mesela.
Evet.
Ee, bu da emek sarf edeceksin ki birazcık tabii uğraşacaksın her şey diyor.
Tabii tabii.
Şimdi
Tabii her şey öyle. Mesela biz işe gidiyor olsak akşama da en az sekiz saat çalışacağız. Onu bir göze almamız lazım. Buna da en az sekiz on saatimizi ayıracağız ki bir şey güzel bir şey çıksın ortaya yani.
Aynen.
Bu da zamanımızı.
Bir buçuk iki senede meydana geliyor bir kanal aslında.
Evet. Benim bilmiyorum daha yeni <laughs> kanalım yeni açıldı.
Yani bir buçuk iki sene sonra.
Reklamlar yerleşti ama daha bakalım.
Evet.
Dediğim gibi benim oğlum da akşam öyle diyor. Anne S S kartım geldi deyip gelmedi deme diyor. Neden dedim?
Access.
Ne gerek var diyor.
Okey.
Çocuk kendi çocuk aklıyla. Benim S S kartı gelmeyince para açıldı, para kazanmıyorum. S S kartı gelmeyince geldikten
abla daha gelmez o.
Alamıyorsun.
para alamıyoruz.
Alamıyorsun.
O, evet, bir buçuk iki ayda.
Bir iki ay da anca gelir. Ama reklamlar istedin mi? Bir yere başvuruldu onu tarif ediveren biraz da.
Onu ne kadar çabuk istesen de o e, şeyinde geliyormuş.
Benim hemen geldi o işte.
Hani illa ki çabuk gelsin diye ısrar etmek gerekmiyormuş.
Zamanı bekliyorum.
Bir de geldi mi bakarak olup duracağım geri gidiyor.
Çünkü
Evet.
O da o da varmış.
ha, üç kereye kadar isteme hakkın var ama diyorlar acele ettirmeyin diyorlar. Çünkü orada sıraya göre oluşuyor onlar diyor yani.
Hmm, tabii.
E bakalım nasip. Allah hayırlısı olsun.
Hayırlısı
Ben
Olur bakalım,
olsun.
bin aboneye ulaşıp da e, kanalımın açılacağı
buraya kadar gelmişsin ya.
Bu da bir şey.
azıcık hayalmiş gibi geliyordu. Çok şükür tam yedi ayda oldu.
Bu da güzel bir şey.
yedi, sekizinci aya girdim, kanalım açıldı. Allah'a binlerce şükür.
Ama bir şey bir şey söyleyeyim mi?
Hiçbir takıntı olmadan.
İnsan da alışmış da var ya. Video çekmedin mi?
O gün eksiklik hissediyorsun değil mi?
<laughs> Vallahi eksikliği hissediyorum.
İşimiz.
Ya bir de böyle video çekerken sevin, insan seviniyor.
Bir şeyin eksik kalmış gibi.
Neden dersen
Suçlu gibi oluyor.
Tabii ki.
çalışıyorsun, böyle çalışıyor gibi görünüyorsun. Evde öyle diyorum ben.
Seni sevenlerin izliyor diye
E,
Evet.
düşünüyorsun.
çalışıyor gibi değil, çalışıyorsun zaten yani çalışıyorsun.
Çalışıyor mesela, hayır bir iş yerinde çalışıyor gibi görüyorum kendime.
Aynen aynen. Biz de çalışıyoruz işte,
Burada da çalışıyorsun.
Kadın dayanışması diye bir şey var ya, kadın dayanışması.
böyle bir iş insanı olmuş oluyoruz. Evet.
Aslında mesela
İyi bir şey.
Kadın dayanışması bak bizim bu yaptığımız Cemile.
İyi bir şey, çok iyi bir şey.
Şu anda kadın dayanışması yapıyoruz.
He?
Birbirimize yardım amaçlı şey yapıyoruz.
Yani çok iyi bir şey.
Allah razı olsun sizlerden.
Neden diye sabretmek lazım. Çok sabredecek.
Tabii ki her şey öyle.
Bir sene bundan yani bir kazanç beklemeyeceksin. Bir sene, bir sene sonra tabii inşallah biz de yeni yeni Allah'a şükür yeni yeni rızkını nasibini yemeye başladık.
Sabır acı ama meyvesi tatlı diyorlar. İnşallah biz de öyle oluruz.
Allah bir kere değil bin kere razı olsun.
Amin amin.
Vesile olanlardan da. Ee,
Bütün bize, ben Cemile nasıl şeyin kesiyorum ben de siz şimdi.
yok yok.
<laughs> Bütün bize vakit güzel zamanlarını, değerli zamanlarını harcayıp bizleri izleyen, bütün izleyen, sesimin duyulduğu herkese çok çok teşekkür ediyorum. Güzel değerli zamanlarını bize harcıyorsunuz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun hepsinden.
Allah'ım sizlere de güzel güzel günler göstersin inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Hepinize de. Bizlere destek, kimileri destek amaçlı izliyor, kimileri severek izliyor. Hepsinden de Allah razı olsun. Allah tuttuklarını altın etsin inşallah onların da.
Amin.
Amin.
Amin. Onlar olmasa bizler zaten
Tabii izle mesela bizim çektiğimiz bir işe yaramaz ki. Mesela bir tencere yemeği pişirmişsin.
yani
O yemek yenmeyince bir değeri yok ki. O bu da aynı öyle bir şey. Biz yapıyoruz, size sunuyoruz. Allah razı olsun, izliyorsunuz. İzliyorsunuz ve bizimki değerli oluyor. Bizim yaptıklarımız değer kazanıyor. Yani boşa gitmemiş oluyor yani.
sizlerin sayesinde.
Bir de bizim yaptığımız mesela yemekleri her, herkes de biliyor.
Aynen, herkesin yaptığı bir şey.
Ama destek amaçlı mesela mutlaka yorumlarda bulunuyorlar bir şeysine.
Evet. Bizim verdiğimiz tarifler görülmedik, bilmedik tarifler değil. Ama Allah razı olsun izliyorlar, seviyorlar bizim ortamlarımızı.
Ama her şeyin de değişik bir bilgisi oluyor. Bizim yörenin bize ait oluyor.
Tabii ki.
Onların mesela geçen ben besemet yaptım.
Aynen, aynen.
Çoğu insan öyle bilmiyormuş besemete.
Değişik değişik. Belki çok yer bilmiyor zaten Cemile.
Bir de böyle deneyeceğiz. Böyle de deneyeceğiz diyorlar. Katmeri bilmiyorlar çoğu yer
Aynen. Hı hı.
Her
ama değişik tarif
Ekmek
Haşhaş bu
yörenin farklı.
kadayıfını bilmem.
Ege yöresine, Afyon tarafına şey has.
İyi ya, satan çok bilmeyen şeyler var.
Aynen.
Sütlü ekmek kadayıfını hiç deneme, denemeyenler varmış. Ben yaptım, denedim.
Ben denemedim mesela.
Çok güzel yaptım.
Ben sütünü
Evet, ikramlıklarımızı koyduk böyle. Misafirlerimiz de geldi. Şöyle başlayayım sağdan. Emine teyze, Nazife abla.
Öyle tanıştırdım ben de.
Yok Cemile.
Cemile abla pardon.
Çiğdem. <laughs> Çiğdem.
Çiğdem, Nazife abla.
Nazife.
Hoş geldiniz tekrardan.
Tanıştıydık zaten. <laughs> Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet.
Neyse sen yeni geldin ya, ben hoş geldin dedim de. Sen yeni geldin, sen bir daha hoş geldin diyor. Soframızı göster.
Olsun olsun.
Ben servis tabağı koyacaktım ya. Şey edecek yer yok. Nasıl edeyim? Ben makarna salatasına bu tabak ayarlamıştım.
Ablamın.
Evet arkadaşlar.
Kayvene, kayvene yemeği benim kız
Keki meşhur.
Sofraya oturduk.
yapıvermiş.
Annem çayları kattı. Keki dilimledi.
Bütün çekiyor eline
Ee, bu kurabiye kim yaptı? Çok merak ediyorum.
Onu, onu ben yaptım kızım. Bu baharatlı kurabiye akşam
Sen mi yaptın anneciğim?
Çiğdem ses
Ellerine sağlık.
yaptım bunu.
Peki poğaçayı? Onu da mı annen yaptı?
Bu keki de Cemile kardeş yapmış.
Alo.
Ha.
Ben de evdim. Poğaçayı ben yaptım.
Ellerine sağlık abla.
Alo.
Afiyet olsun kızım.
Katmer'i de Nazife almış. Sen yeni geldiğin için hepsini soruyorsun.
Ha.
<laughs> Şu mısır,
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
mısır unlu keki de ben yaptım.
Ha, duyuyorum oğlum.
Tamam.
Şöyle alalım şunları.
Söyle.
Arkadaşlar biz şimdi bir yiyem. Yemeğimizi yiyem Allah'ın izniyle. Kahve içerken tekrar size sohbette döneriz.
Ne yapıyorsun anne? Kahvelerimizi pişiriyorsun.
Arkadaşlar sıra geldi kahve pişirmeye. Kahvelere sıra geldi. Evet, kahvemi kattım. Yarım Ne derler buna? Orta şekerli. <laughs> Ben bir şeyi bir düşünmeden şey yapamıyorum arkadaşlarım.
Evet.
Orta şekerli kahve pişiriyoruz şu anda. Kahve, yemeğimizi yedik, biz kaldırdık.
Fincanların da güzelmiş.
Çayımızla birlikte. Evet. Fincanlarım klasik. Ben kendim klasiğim kendim ya.
Misafirlere özel. Sanırım. Çünkü hiç görmedim bu fincanları ben.
Evet, ilk defa çıkarıyorum benim klasik fincanları.
Aynen.
<laughs> Ben klasik sevdiğim için arkadaşlar alsam da klasik alıyorum her şeyi. Önce kahvemizi böyle eriteceğiz soğuk suda. Şekeriyle kahvesini eriteceğiz. Ondan sonra şimdi düğmesini açabilirim. Şöyle.
Evet, kahvemiz köpürüyor. Arkadaşlar.
Az az köpüğünü alacağız böyle fincanlara.
Sen bence anne onun altını kapatıp
Kapatayım onu.
kahvemizin köpüklerini alıyoruz.
Evet, böyle köpüklerini alacağız. Tekrar kaynatıp üzerlerine koyacağız.
Evet, kahvemiz pişti.
Kahvelerimiz kaynadı.
Köpürdü. Anne katabilirsin. Bayağı bir köpüğü çok oldu onun.
Evet. Fişini çekeyim. Ben şuraya alayım bunu.
Oh. Güzel. Bundan sonra kahveleri sen yap bari. Güzel yapıyorsun.
Yapayım. Ben genç kızım zaten.
<laughs> Bol köpüklü oldu. Bak bazen benim köpüklü olmuyor anne. Nedense. İnsanın moralinin sıfır olduğu zaman herhalde güzel olmuş ama.
Bilmiyor ki. Neden?
Annem kahveleri getiriyor.
Kahveler geliyor. Sen.
İçinde mi?
Buyur. Cemile kardeşim. <laughs>
Elleriniz sağlık. Ortaya eden oraya kıymetli oluyor.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Zengin ol. Siz de benden taraftan alın da siz de zengin olun.
Koca gelinler kıymetli olur zaten bilmem.
Elinize sağlık.
Koca gelin değilin ki ben ortancı gelinin.
Ortancı gelin misin?
Yani sen,
Ha şey...
İyi mi ortancı gelin olmak, kötü mü?
senin küçüğün de var.
Ne bileyim iyi, ne bileyim iyi ya. Kaynam kayıntam severlerdi.
Cemile suyunu almadık. Suyunu al.
Esat'tan.
Zeytin olmadığından durumu bilmiyorum.
Buyurun.
Kaynam kayıntam çok severdi.
Sen tek gelin misin?
İyi olsun.
Tek gelinim ben.
Oo.
O da güzel. Tek gelin olmak da güzel.
Ben hiç tek gelin olamadım. Bir yerime
Ben hep özel.
Şimdi tatlılarımızı kesiyoruz.
Şimdi de tahıllarımızı. Benim kızım yapıverdi bunları, sağ olsun, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bu gelin pastasıymış. Bunun adı ne Feyza?
Çikolatalı irmik pasta diye geçiyor. Onun adı. Bir isim daha var da hatırlamıyorum.
Olsun olsun.
Bir tane yapacaktın kızım, iki tane gerek oldu.
Eline sağlık.
Ona peçeteyle sile. Aa, burada peçete var, gel kızım. Ben
O bozuk çıkanı ben yerim. Fark etmez.
hadi bakalım.
Benim Sıla diyor ben diyor uğraşıyordum bir yere diyor.
Ondan yana kaynası falan çok memnun. Çok sever. Çok beceriklidir, temizdir.
Benim birleştirdiğim yer zordu diyor. Ha dedim ben bile bak takır takır edip koyuyorum dedim. Senin yeri
Diyorum ki kolay.
Ben
iyiymiş dedim.
Bir de bunun servisi.
bunu fazla bir küçük kesmeyeyim anne. Bunun büyük olsun.
İyi.
Bu hafif bir tatlı.
Hı hı.
Biz bilmiyorduk ki, bilseydik iyi biz
Güzel.
Bilmesem söylerdim ne bileyim ben.
olmadık. Biz sana dedi birleştirmeyi.
Ne?
Sıla başka yerden birleştiriyor da çok zor.
Burak en son.
Zor yerden birleştiriyordum.
Yok.
Şöyle.
Hep biz bu Media Maker'dan birleştirdik.
Ha, ben de öyle.
Başkadır o. Nursevil.
Biz bilmiyorduk işte. Ta Çiğdem abaya gittik de o gün
Çiğdem mi bilmiyordu? He.
Çok güzel olmuş tatlılar.
öğrendik ya.
Evet çok güzel olmuş Feyza. Çok güzel kalıp gibi çıkıyor maşallah.
Sıla ben bilmiyorum dediler.
Afiyet olsun valla.
Çok
Eline emeğine sağlık.
Bir de tadına
Ben
Şifa olsun.
baksınlar bakalım ne diyecekler.
ediyorum. Edemiyordum. Bugün tersçi.
on dakikada ediyor.
Tadına aynen.
Ne diyor diyor.
Önemli olan tat. İlk önce
Orada vermedim mi
Evet.
görüntü sonra tat.
gideyim.
Yok hemen bu istediğini kes.
Önce görüntüsü gözümüze cezbedecek, sonra tadı.
Zaten videoda görüyor, gidip geldiğini görüyorum ben.
Ben dedim kendim ediyorum ben.
O yüzden
Üstündeki de çikolata mı?
Kendim ediyorum şimdi.
hemen belli oldu.
Evet.
Hmm.
O senin
Aman demektense
Ben de öğrendim.
verdiğin var ya.
Çikolata bu değil mi?
Bitter sosu. O da oluyormuş.
Ha, ondan yap, ondan mı yaptın?
Birleştirmeyi yalnız renk fotoğraf koymayı öğrenemedim.
Sen dedin ya sütünden bitter çikolata sosu.
Ha, ondan mı yaptın, o zaman çikolatalı.
Onu da bir kere ekmek
Ondan yaptım.
He, o olur dedim ben sana zaten.
üstüne üstüne onu da yapıyorum. Biraz üstünü falan diyor.
Bir de reklam koymayı öğrendim işte.
Çekelim.
Ya zaten aynı.
Ama senin koymadım.
Adı bile aynı oldu.
Sırada öğrendik.
Evet.
Yani fark edilmiyor.
Bir onu da her gün esnaf koyacağız.
Çikolatalı sos üzerindeki çikolata sosu.
Tamam öyle şunları şey yapalım.
Olmuyor. Zor işler bu işler.
Hep de var. Şey almışız, kartı falan.
Ablalarım bakan bana puan verin.
<laughs>
<laughs> Doğruyu söyleyin.
Zirvede operasyona.
Annemeyeceğim.
Ben belki çekinirim.
Çiğdem.
Var da koyabilirsin
Ben de
<laughs> Kötü olsa da iyi mi derim acaba?
Feyza, buzluklarını veremem ben. Senin elinden ne olsa yerim. <laughs>
Ben dedim ya şey ekmek
Emine teyze alışkın
Emine alışkın senin elinden, elin lezzetini biliyor. Ne olsa yerin diyor.
Görünüşü
Şöyle.
Komşum bir tanedir.
güzel.
Açıyorum bir de.
Bunu sana vereyim.
Ben başlıyorum ha.
Tamam.
Ya da şunu sana vereyim.
Başlayın bakalım.
Tutma vaktimiz geliyor, yiyin galiba.
Fark etmez, hangisini versen olur.
Şunu sana vereyim.
Aynen yani gidelim.
Şunu kat şey yapayım.
Üçü çeyrek geçiyor. Benim oruç lazım anneciğim.
Siz ayrı oturdunuz, hepinizi bir çekemiyorsun.
Tatlılarımız, kahvelerimiz.
Gelin pastası bir kere bir önceden yaptıydı. Sağ ol kızım, eline sağlık.
Ellerine kollarına sağlık. Çok
Ben çok sevdiydim bunu, tekrar
Afiyet olsun.
çok güzel olmuş.
istedim yap vereyim.
Feyza, gelin pastan çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ben muhallebili tatlı daha çok
Öbürkünün tadına henüz
Öbürkü de
seviyorum.
bakmadım.
güzel olmuş evet.
Ellerine sağlık.
Eline sağlık Feyzacığım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun abla.
Çok güzel olmuş.
Feyza bir şey yaptı mı?
On üzerinden on puan verdim.
Aynen.
Afiyet olsun Emine teyze.
Feyza bir şey yaptı mı hiç hiç aynı şey yapmaz.
Komşuma.
Yalnız yemeği sevmez. Aynı ben de ona.
Evet.
Ne olsa ben ona götür.
Karşılık.
Arkadaşlar benim misafirlerim gidiyor galiba. Geçiriyoruz misafirlerimize. Çok iyiydi, çok güzeldi. Ayaklarına sağlık.
Biz teşekkür ederiz her şey için.
Hepsinin de Allah razı olsun.
Her şey için.
Herkesin için.
Ayağınıza
Allah'a emanet olun.
Ayağınıza sağlık.
sağlık.
Allah.
Elinize sağlık. Her şey çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Allah çıktığınız
Ayaklarınıza sağlık.
İyi akşamlar.
yolda başarılarınızı daim eylesin.
Amin.
Allah
Amin inşallah.
Allah razı olsun.
utandırmasın.
Amin.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Takipçilerinizi arttırsın inşallah.
Hoşça kalın.
Şöyle. Ben içe gelince ben farkında değilim.
Hava da soğumuş, üşüdük artık.
Evet.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık, elinize sağlık.
Herkese selamlar buradan. Sevil'in gününün takipçilerine.
Aleyküm selam.
Artık arabamıza biniyoruz.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Afiyet olsun.
Hadi ol.
Sizi tanıdığıma memnun oldum. Çok gerçekten çok sevindim her zaman için.
Hadi görüşürüz Sevil bakalım.
Evet arkadaşlar.
Hakkını helal et.
Sevil ablam da güzel bir gündü. Yedik içtik.
Korona var diye sarılmıyoruz.
Allah razı olsun. Ee, tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Cümleten hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.
Sağlıkla kalın.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hadi arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Erdi. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayalım.